Gaddar dizi ekibi yakında sete çıkıyor. Gaddar dizi ekibi kuracağı oyuncu kadrosu ve senaryosu ile yeni sezonun en iddialı dizilerinden biri olmayı planlıyor. Gaddar dizisinin yayınlanacağı kanal değişmek üzere. Gaddar dizisi ilk zamanlarda Show TV için düşünülüyordu. Ancak yapım Aras Bulut İynemli ile anlaşınca ve Aras Bulut İynemli'nin Disney Plus ile olan anlaşmasından dolayı dizi yayınlanması için Fox TV'ye verilmişti. Ancak Show TV uzun uğraşlar sonucunda Gaddar dizisini Fox TV'den almak üzere. Disney Plus geçtiğimiz aylarda platformdaki Türk yerel içeriklerini kaldırmıştı. Daha sonrasında geçtiğimiz hafta Disney Plus Atatürk dizisini yayınlamayacağını duyurduğu için Disney Plus Türkiye'de çok ciddi şekilde düşüş yaşandı. Bu olaydan sonra Disney Plus'ın marka yüzü Türk oyuncuları da sözleşmesini feshetme ihtimali de arttırdı. Gaddar dizisi Aras Bulut İynemli'nin Disney Plus ile anlaşmasından dolayı Fox TV'ye verilmişti. Ancak Show TV diziyi yayınlamak için Fox TV'den almak üzere olduğuna göre Disney Plus anlaşma yaptığı Türk oyuncularıyla sözleşmesini feshetme ihtimali yüksek. Eğer Disney Plus anlaşma yaptığı Türk oyuncuların sözleşmelerini feshetmez ve bunun üstüne Atatürk dizisi hakkında aldıkları kararı değiştirip Atatürk dizisini yayınlayacaklarını açıklarsa Gaddar dizisi Fox TV'de yayınlanacak. Şu anki durumda Gaddar dizisi büyük bir ihtimalle Show TV'de yayınlanacak ancak dizinin yayınlanacağı kanal durumu birkaç hafta içinde kesinleşecek. Dizinin kadrosunda ise başroller Aras Bulut İynemli ve Çağatay Ulusoy düşünülüyor. Geçtiğimiz haftalarda Çağatay Ulusoy'a teklif gitti ancak başarılı oyuncu henüz kararını Ay Yapım'a bildirmedi. Dizinin yan kadrosunda ise Uğur Yıldıran, Aytaç Uşu ve Mustafa Kırantepe bulunuyor. Dizinin başrol kadın oyuncusu büyük bir ihtimalle Hilal Altınbilek olacak. Dizinin kadrosuna katılması için Cihangir Ceyhan, Mehmet Günsür ve dizinin baba rolü için Haluk Bilginer ile görüşmeler devam ediyor. Projede düşünülen oyuncular olarak Dilan Çiçek Deniz, Öner Arkan ve Kubilay Aka gibi isimler proje için düşünülüyor. Ay Yapım anlaşma yaptığı en iyi oyuncuları Gaddar dizisine getirmek istiyor. Ay Yapım Gaddar dizisinin iddialı bir dizi olmasını ve Çukur dizisi gibi bir etki yaratmasını istiyor ve buna yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Gaddar dizisi hakkında yeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.